Bazı insanlar sanki çok kolaymış gibi davranıyor ama mutfakta neyi nasıl yapacağını bilmek bolca alıştırma yapmayı gerektirir. Bu mutfak tüyolarını ve pişirme ipuçlarını dene. Patlamış mısır olmadan film gecesi olur mu? Bu benim en sevdiğim. Önce patlatmam gerektiğini unutmuştum. Etrafta hazır patlamış yok mu acaba? Tahmin ettiğim gibi. Bir dakika, bu da hazır değil ki. Şimdi ne yapacağım? Bir kutu patlamış mısır daha. Bunu kim bu kadar yükseğe koydu ki? Hayır! Skittles yağıyor millet. Of, olamaz. Her yere dağılıyorlar. İyi ki ortalığı batırmak istememiştim. Hayır, tavaya dökülmeyin. Skittles fırtınası bitti mi? Bunun olacağı aklımın ucundan geçmezdi. Aha, her yere dağıldılar. Kesinlikle buraya ait değiller. Sanırım film gecesi ertelendi. Cuma akşamı mutfağı temizlemek mi? Ne yazık ki. Yine de atıştırmalığa hayır demem. Aklıma harika bir fikir geldi. Bu patlamış mısıra biraz renk katabilirim. Her zaman yaptığım gibi tavada patlatacağım. Ama bu Skittles şekerleri burada kalacak. İşte oluyor. Şimdiden çok güzel kokmaya başladı. Renk patlaması diye buna derim. Önce kırmızıyı deneyeceğim. Sence tadı Skittles gibi midir? Öğrenmenin tek bir yolu var. Film gecesi devam edebilir. Yemek yaparken dalmak çok kolaydır. Aa, evet, pasta yapıyordum. Dikkatinin dağılması felaketlere neden olabilir. Özellikle de konu karışımı çırpmaya gelince. Bu inanılmaz derecede güçlü. Şu hazır karışırken Insta'ya bakayım. Nasıl karıştırdığına dikkat et Lizzie. Millet, siperleri. Kaseden gözünü ayırmamalıydın. Of, tam da yüzüne isabet. Şu aşamada Lizzie'nin endişelenmesi gereken son şey. Of, bu çok fena oldu. Hey Lizzie, ben geldim. Sürprizi görmek için tam zamanında geldin. Ha? Pastayla kavga mı ettin? Ne oldu? Bu nasıl oldu böyle?
Git duş al, tamam mı? Ona sadece küçük bir görev vermiştim. Bunları unuttum. Ama günü kurtaracak olan bunlar. Kağıt tabaklar çırparken oluşabilecek kazaları önleyebilir. Maket bıçağıyla T şeklinde iki çarpı kes. Güzelce del. Şimdi çırpma tellerini al ve kestiğin yere geçir. Güzelce sabitledikten sonra miksere geri tak. İşte birkaç adım daha. Sıçrama alanının dışındasın. Oldukça zekice değil mi? İnanamıyorum, yapmışsın. Kusursuz görünüyorlar. Bugünden itibaren hamur işlerini sen yapmaya ne dersin? Hmm. Tadı da kokusu kadar güzel. Bu hafta çılgınca geçti. Kesinlikle bir pizza gecesini hak ettik. İyi ki büyük boy aldık. Şu erimiş peynire bak. Daha fazla bekleyemeyeceğim. Hadi yiyelim. Hiç güzel kesememişler. Of! Tek istediğim bir dilim almak. Bu çok saçma. Bir fikrim var. Pizzayı yalamama ramak kaldı. Bunu kendi başımıza halletmenin zamanı geldi. Hey! Bıçak kesmiyor. Düşündüğüm kadar keskin değilmiş. Çekelim koparalım. Pizzam! Of, olamaz. Aklımdaki pizza malzemesi kuru mama değildi. Bu çok iğrenç. Kıtır kıtır bir pizza istersen başka tabii. Hayır, bunu asla yemem. Bir saniye bekle. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Bir kutu ton balığı al ve kapağını çıkar. Elektrikli matkapla kapağın ortasında delik aç. Daha sonra metal bir cetvel al. Delikleri hizala ve metal bir vidayla sabitle. Güzelce ve sıkıca bağlanana kadar vidayı elinle çevir. Bir vida somunu al ve bunu vidayı sabitlemek için tak. Güzel. Sonraki adım ne? İşte bir pizza kesicin oldu. Düzgün kesmek diye buna derim.
Pizzacılardan bile güzel kestim. Çabuk soğuyor. Çok güzel kokuyor. Beklediğimize değdi. Kesinlikle. Kesme dahileri yine başardı. Hadi sağ git. Yenilmek üzeresin Liz. Hayır. Evet. İşte bitti. Benimki de bitmek üzere. Bir tane daha mı var? İyi olan kazansın. Hadi bakalım. İkimiz de istiyoruz. Pekala. İlk adımı kim atacak? Ne kadar gergin bir ortam. Aa, aa. Hadi ama bırak. Şekeri önce ben gördüm. Ver bana dedim. Cesedimi çiğnersin. Yapabiliriz. Bunu ayarlayabilirim. İnanamıyorum, kazandım. Ama bu haksızlık. Aynı görüşte değilim. Şekersiz kaldım. Ne kötü bir cumartesi akşamı ama. Keşke bunu değiştirebilseydim. Aslında belki de değiştirebilirim. Mutfak becerilerimi konuşturmam yeter. Hadi yapalım bakalım. Bir kaseyi gazozla doldur. Daha sonra birkaç damla gıda boyası dök. Rengin dağılması için karıştır. İşte böyle güzelce karıştır. Güzel. Sıra jelatine geldi. Bütün paketi dökünce jelatini emmesi için karıştır. Bu kıvama gelince buzdolabına gitmeye hazır demektir. Bir buz kalıbı al ve karışımı her göze koy. İşte oldu. Kapağı kapat ve kalanını şırıngayla doldur. Bu sayede top şeklinde olacaklar. Evet, hepsini boşalt. Buzdolabında biraz vakit geçirdikten sonra böyle görünecekler. Bir sonraki adım küçük jöle lollipoplar gibiler. Hadi ama. Lizzie bunları görene kadar bekle. Şekerin güzel mi? Ben de kendiminkini yapmaya karar verdim. Benimki bitti zaten. Olmaz. Of, hep patronluk taslıyor. Lollipop zamanı. Güzel görünüyor değil mi? Tadı daha da güzel.
Çok güzel bir aşçıyım. Gösteriş meraklısı. Mutfakta sihir yapabileceğini düşünüyor musun? Bu tüyolardan bazılarını dene ve bize nasıl olduğunu anlat. Bu mutfak sırlarını arkadaşlarının da öğrenmesi için bu videoyu mutlaka onlarla paylaş. Bunları izledin mi? Lezzetli sürprizleri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone ol.